Amcacım, iyilik yapma konusunda ne düşünüyorsunuz?
Zevkle iyilik yapanı şevkle sikerler yavrum. Kimseye yaranamazsın bu devirde.
Amcacım, çapkınız galiba. Nedir bu işin sırrı?
Yavrum parayı mezara mı götüreceğim? Yerim içerim sikerim.
Amca, bir daha dünyaya gelseydiniz ne olmak isterdiniz?
Karı olmak isterdim. Yerdim taşa, otururdum aşağı.
Amca, yeni evlenecek genç çiftlere ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Güzel kızım, bunlardan biri erkek ya da kadın zengin olmalı. Aksi takdirde bizim gibi iki çıplak bir hamama sığar.
Amca, sence dünya düz mü yuvarlak mı?
Kızım düz olsa ne olur, yuvarlak olsa ne olur? Mühim olan dünyanın yalan olması.
Teyzeciğim, uzaylılar dünyayı istila edecekmiş, haberiniz var mı?
Hanım kızım, insanlar dünyanın içine etti, belki uzaylılar düzeltir.
Efendim, sizce bir kadının en dikkat çekici yeri neresidir?
Kızım pantolonu gösteren ütüdür, kadını gösteren götüdür.
Hanımefendi, bir daha dünyaya gelseniz yine bu beyefendiyle mi evlenirdiniz?
Bu herifle mi? Yo tövbe. Gebersin gitsin.
Efendim merhaba, Teksas'ta değiliz. Neden böyle giyindiniz?
İnsanın başına ne gelirse ya meraktan ya yaraktan.
Evli misiniz? Evli haber.
Abi nasıl evli olayım? Spali yok. Karı beni mi yesin?
Sevgili misiniz?
Yo, sevgili değiliz. Sadece karı kocayız.
Sevgilinize en son ne hediye aldınız?
Sevgilim yok, param da yok. Parasız adam zaten sevgili bulamıyor.
Param varsa yancıkta sikin oynar amcıkta. <laughs> Hanımefendi, beyefendi babanız mı?
Şekerim, evet babam. Ama para babası o aşkom benim.
Hanımefendi, evli misiniz? Değilseniz evlenmeyi düşünüyor musunuz?
Yavrum, beni bu önümdeki hıyarla kim alır?
Hanımefendi, geçmiş olsun, kaza mı yaptınız? Vallahi bıktım, her gün önden arkadan vuruyorlar. <laughs> Hanımefendi, muzu neye göre seçiyorsunuz?
Taş gibi sert, boru gibi kalın, bal gibi tatlı olmalı.
Amca, bu yaşta bu sıcakta burada ne yapıyorsunuz? Güneş çarpmasın sizi.
Ne yapak kızım? Kuşumu gezdiriyorum.
Beyefendi, herkes otomobile binerken siz neden eşeğe biniyorsunuz?
Son yapılan mazot zammından sonra eşek aldım. Daha az masraflı. Otunu suyunu veriyorum. Yola devam.
Hanımefendi, sizce bir erkeğin maaşı ne kadar olmalı? Benim erkeğimin maaşı en az iki yüz ile üç yüz arasında gidip gelmeli.
O para bende olacaktı ki sen gör nasıl gidip geliniyor.
Efendim, bugüne kadar hiçbirine kefil oldunuz mu?
Oldum olmaz mıyım hiç? Ama bir daha tövbe. Bak, sikilmedik bir kulak arkası kaldı.
Amca, karpuzun iyisi nasıl olur?
Kucağına alacağın, şap şap vuracaksın, tok bir ses gelirse kütür kütür iyidir.
Amcacım, piyango bileti alıyorsunuz. Şanslı mısınız?
Yok be kızım, ne şansı. Gökten am yağsa bize yarak düşer. O da yerden seker kıçımıza girer.
Efendim, altınları toplamışsınız. Gelin hanıma çok takmışlar. Ne söyleyeceksiniz?
En büyük takıyı akşama gerdekte ben geline takacağım.
Hanımefendi, kocanız sözünde duruyor mu?
Durur durmaz mı, evlenmeden önce seni sarayda yaşatacağım derdi. Geldik Tekirdağ Saray'da yaşıyoruz.
Hanımefendi, kadınların kel erkekleri daha çekici buldukları doğru mu? Doğru tabii ki, ne demişler? Keller her götü eller. <laughs> Amca, çok zengin olmak ister miydiniz?
Yok be yavrum, dünya kadar malın olacağına fıstık kadar amın olsun yeter.
Beyefendi, çok kalabalık, ne satıyorsunuz böyle?
Kısa kalın gerdirir, ince uzun erdirir.
Amcacım, kaç para bu beygir be?
Yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk. Bastıra, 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 bastıra.
Efendim, ne bu heyecan, nereye böyle?
Kayınbabam geliyor, kayınbabam geliyor. Yemek yapmam lazım. Hanımefendi, neden koşuyorsunuz? Bir şey mi oldu?
Bir adam jet skisine binip binmeyeceğimi sordu, kabul ettim ama az kalsın başka bir şeye biniyordum. Hanımefendi, kocanız sizi evlenmeye nasıl ikna etti?
Ben zenginim dedi, fakirmiş, beni kandırdı. Hem fakir hem şeyi büyük.
Amca, akşamları yatakta iş tutabiliyor musunuz?
Kızım sikmeyeyim işini, ben çişimi tutamıyorum. Ne işi?
Amca, ne güzel eşinize dondurma almışsınız.
Şimdi yalasın dondurmayı, akşama da benimkini yalar.
Amca, bu kutup ayısıyla denizde ne yapıyorsun?
Benim gibi şanssız bir adam olursan kutup ayısı seni yalnız bırakmaz kızım.